Site sakinleri olarak bu işten ciddi rahatsız olmuş durumdayız. Hem hayvanlar açısından hem sitede yaşayan insanlar açısından her an bir vahşetle karşılaşabiliriz. Yavrularıyla gelen hayvanlar bir tesadüfi karşılaşmayla bile bir vahşetle karşılaşabiliriz. Yetkililerin buna bir an önce bir çözüm bulması lazım. Hemen hemen her akşam bu işte bu görüntüyle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi şu an buradalar. Her akşam çöpteler.
Ama korkutmayın ya.